Şimdi bu anlatacaklarım benim özgün tespitim. Normalde herhangi bir şehir için böyle çalışıyor mu, çalışılıyor mu bilmiyorum ama Kütahya'yı okumakta oldukça ilerledim. Şimdi Kütahya antik dönemdeki komşularına nereden gidildiğine bakalım. Öncelikle Aizanoi buradan Kırklar yolundan gidiliyormuş. Buradan bakın Çavdarhisar'da burada. Hadrianai'ye normalde Dorlion tarafından gelip de Dursun Bey tarafına gidiyorsanız bakın şurası bugünkü Hilton Otel, Mithat Paşa Caddesi, Menderes Caddesi ile buluşuyor ama Kent Park'tan aşağı doğru Bölcek yoluna gidiyor. Bu da şehri kesen bir yol. Bir de tabii ki bu yol nereden geliyor? Burada iki ihtimal var. Daha bunu çözeceğiz. Şu Yunus Emre Caddesi'nde Roma Mil Taşı var. Biri buradan Perli'ye falan Dorlion'a gitme yolu, Eskişehir'e gitme yolu. Bir de Afyon tarafından gelen bir yol var. Bu da buraya kadar geliyor. Şimdi bir de güney yolumuz var. Sazak'tan, Huzurevi'nden aşağı doğru iniyoruz. Kervanların geldiği Deve Yatağı yolu. Şimdi bunlar antik yollar. Bir de şimdi bizim kalemizin kapıları var. Şu Aslanlı Kapı, şehrin ana kapısı. Yük kapısı ya da Sultanbağı kapısı. Bir de Uğur'un kapı var. Şimdi geldim ben buradan. Ben buradan şehre gelmiştim. <clears throat> Ben şimdi Bizans dönemini düşünün. Doğudan veya güneyden genelde kervanlar şehre giriyorlar. Öncelikle şehre gir, ticaret yap, çık mantığı. Ticaret nerede? Aşağı çarşıda. Neden? Ana kapıya <clears throat> en yakın nokta ve güvenlik gerekçesiyle ana kapı buradan böyle inmiyor. Surları takip edip buraya geliyorsunuz. Biraz da yükselti farkı olduğu için. Şurası aslında. Yani aslında bizim kapımızın girişi Şurası gibi düşünmek lazım. Şehrin ve ticaret sırasında kaçıp hızlıca, güvenlice sığınabileceğiniz ana yere yakın olmak önemli. Dolayısıyla çarşı bu kapıya yakın şekillenmiş ve diğer yollarla bu kapının bir önemi olması lazım. Şimdi çarşıya çıkan, buradan çıkan yollar. Bir, bakın burada şehrin tarihi sokağı Dombey Sokak. Bu yoldan en kısa şekilde Dombey Sokak'a geliyorum. Dombey Sokak beni Karadonlu üzerinden Saadettin Camii'ne atıyor. Saadettin Camii'nden de bakın tam bedesten binlerce yıllık güzergah buraya şekillenmiş. Buradan Kazancılar, İshak Fakih ve kapıya ulaştım. Bu güzergah çok çok önemli bir güzergah. Peki başka? Buradan değil de şuradan geldim. Meydan Camii'nden Meydan Caddesi. Meydan Caddesi ok gibi. Hiçbir kesinti, hiçbir dönme olmadan buradan buraya doğru çıkıyor. Tabii ki mesela yıllar içinde buraya konak yapıldığı için yol buraya gelmiş. Sonradan üstten cadde geçince buradaki konaklar kaybolmuş falan. Önemli değil. Ama şehre geldim, girdim, ticaret yaptım, çıkacağım. Bakın aşağı çarşıdan şahane bir şekilde Saadettin Camii ve buradan Kobak Caddesi. Bizi Kobak çayırına atıyor. Oradan da Kadriye yoluna giriyoruz. Peki ben Aizonai'ye gideceğim. Bakın burada Soğuk Çeşme güzergahı. Şurada yol olduğunu, antik yol olduğunu zaten biliyoruz. Şurası. Belki sonradan biraz değişti ama Aizonai'ye gidişin çıkışı burası. Çünkü burası aynı zamanda bakın Sultanbağı kapısının giriş yolu. Peki buraya nasıl varılıyor? <clears throat> Burada eskiden de bir yol varmış. Ahi Arslan, dört direkli ve dükkancık. Burası. Peki ben bu kapıdan bu kapıya gideceğim. Bakın Arslanlı Kapı.
Kurşunlu Sokak burası. Ya da Dükkancık Mescidi Kurşunlu Sokak burası. Peki buranın adı Gediz Caddesi. Çünkü Çavdarhisar'dan sonra Gediz var. Buranın adı da Tavşanlı Yolu. Çünkü Yoncalı'dan sonra Tavşanlı var. Şimdi ben aynı zamanda güneyden geldim. Buradan. Bu şuradan bildiğimiz şurada köprü var. Ahırbasan. Şimdi Ahırbasan'dan sonra istersem çarşıya bile uğramadan şuradan çarşıyı pas geçip şuradan Çukurçeşme'ye kadar geleceğim. Yetmeyecek. Şimdi bakın. Buraya kadar gelmiştim. Şurada kapan varmış. Terazi. Şehre giren malların tartılmakla yükümlü olduğu yer. Ahi Ahırbasan ya da Ahi Erbasan yokuşundan indiğim zaman buraya geliyorum. Burada da köprü var. Kapan Köprüsü bizi Hisarlı Ahmet Caddesi'ne atıyor. Hisarlı Ahmet zaten İshak Fakih'e, oradan da Sırlı Bayır aracılığıyla şehre iniyoruz. Yetmedi. Şimdi buradan Şevelli Camii'nden daha kısa bir güzergah. Nereye çıkıyor? Germiyan eseri Servi Camii'ne çıkıyor. Serçe Sokak nereye çıkıyor? Rüstem Paşa'nın yaptırdığı hana çıkıyor. Yetmedi. Şurayı düzelteceğim. Biraz sonra Analıca Mescit eskiden Köprübaşı denen yere çıkıyor. O da bize Pekmez Pazarı. O da yine aşağı çarşının göbeğine atıyor. Şurayı şöyle düzeltmem lazım. Peki. Bakın başka çok daha önemli bir yere geldik. Buradan gelmiştim Afyon'dan. Ayuzanay'a gideceğim. Neresi? Buradan Ali Paşa Camii, Karagöz Ahmet Paşa Camii, Küçük Hamam ve bugünkü Cumhuriyet Caddesi ister istemez çok çok önemli binlerce yıllık bir güzergah oldu. Yetmedi. Bir de şuradan bir yol var. Burası direkt Poyraz Sokağa çıkıyor. Poyraz Sokak Şengül Hamamı'na çıkıyor. Şengül Hamam Macar Evi'nden bağlanıyor. Bu arada hamamların neredeyse hepsi, herhalde biri hariç, hepsi bu güzergahlar üzerinde. Mesela Balıklı Hamamı.
Bakın Balıklı Köprüsü, Molla Bey ve Aşağı Çarşı'yla Şapçı Hanı'yla direkt buluşuyor. Ayrıca Germiyan Sokak'la Meydan Caddesi'ni Karadonlu birbirine bağlıyor. Yetmedi, Meydan Caddesi ile Kobak'ı birbirine Hacı Bekir Sokak, Dilara Çeşmesi'nin olduğu yer birbirine bağlıyor. Yetmedi. Aşağı Hisar. Burada da su kaynağı olduğu için önemli bir yer. Aşağı Hisar'ın bir kapısı burada. Doğu kapısı. Aşağı Hisar burada. Aşağı Hisar Camii burada. Şimdi ben buradan şu yolla buluşacağım. Ya da bu arada şunu yanlış mı çizdik diye bakıyorum. Evet, yanlış çizmişiz. Şuradan evet dört yoldan. Şurası antik yol. Yoncalı'ya giden Bölcek yolu veya işte Tavşanlı'ya, Hadrianiye'ye giden yol burası olması lazım ya da şurası olması lazım. Onu daha sonra netleştireceğiz ama şuraya kadar kısmını biliyoruz. Şimdi ben bu yola en kısa nereden çıkarım? Aşağı çarşıdaydım. Gideceğim. Şimdi Hürriyet Caddesi bizim kafamızı karıştırıyor. Çünkü şu kısmı sonradan açılmış gibi duruyor. Ama bir kısmından sonrası dümdüz patikalık yerler de var, resimler de var. Hakikaten de şuradan sonrası kesinlikle eski fotoğraflarda var. Özellikle Hal binası dediğimiz Rum okulu. Burası burayla direkt birleşiyor. Dolayısıyla önemli bir güzergah. Yetmedi. Aynı zamanda Aşağı Çarşı'nın bir üst caddesi Kemer Hamamı üzerinden bugünkü Ertuğrul Gazi Caddesi, pardon Lale Hüseyin Paşa Caddesi direkt olarak geliyor ve bir hamamda burada var. Lale Hüseyin Paşa çok önemli merkez. Her yöne doğru bütün sokakları tarihi. Yetmedi. Ben buradan diğer kaleye gideceğim. Burası Büyükhisar Sokak, burası Küçükhisar Sokak, burası da Ertuğrul Gazi Caddesi. Ertuğrul Gazi Caddesi beni şuradan Öksüzoğlan ve Maymun Kayası ve Ahi Evran'la birlikte Ayzonay ile buluşturuyor. Yetmedi. Ben buradan kapısı, Hisar'ın kapısı beni aşağı indiriyor Lale Hüseyin Paşa'ya. Bir hamam daha ve burada Yeni cadde şurada kalıyor. Burası Talip Paşa'da değil. Burası da Lale Hüseyin Paşa'daki önemli caddelerimizden biri. Yetmedi. Ben buradan Yeni Cadde aracılığıyla yukarı çıkıyorum ve beni bu Hisar'ın üstüne de bağlıyor. Yetmedi. Hacı İbrahim'le Hacı Bekir'le Kobak'ı birbirine bağlayan Hacı İbrahim. Yetmedi. Kemer Hamamı'ndan direkt aşağı Kobak'a inen bir yer var. O da Kemer Aralığı Cemalettin. Ve yetmedi. Kemer Hamamı'nın arkasında bir, yanılmıyorsam şuranın adı Hisarardı sokak. Bu da eski tarihi bir sokak. Buradan yukarı yollan buluşabiliyorsunuz. Yetmedi, Afyon'dan geldiniz diyelim. Direkt olarak şu yola bağlanacaksınız. Bakın Ordu Evi, Mahfel Sokak, Taşköprü direkt olarak sizi şahane bir yere bağlıyor. Yetmedi. Bakın bu arada şehri doğru anlamak için önce akarsuları da çizmemiz lazım. Kırklardan geldi. Ebeoğlu, Soğuk Çeşme, Çatal Çeşme. Buraya kadar geldi Kapançayı. Geldi buraya Defterdar Konağı, Şengül Hamamı, Germiyan Hamamı, Ulu Cami, Erguniye Mevlevihanesi yani dönenler, Analıca, Balıklı, Çay Sırası, Meydan, pardon şuradan yanlış verdik. Şuradan sonra Şeytan Köprüsü'ne gidecektik. Şimdilik şuraya Felent Çayı'na doğru birleştiriyorum. Şurayı düzelteceğim. Meydan Camii'nden sonra aslında doğru mu gelmişiz? Evet, doğru gelmişiz herhalde. Şu okul kafam karıştı. Evet, doğru. Doğru gelmişiz. Fettah Söğütleri ve şuralarda bir yerde Felent Çayı'yla buluşacak. Bu çayımızın adı Kapan Çayı. Şimdi şehri okumak için Kapan Çayı yetmez. Bir de Hıdırlık'ın arkası, su deposu, Gökçimen, Terlemez Köprüsü, Rıfat Efendi, Küpecik Camii, Taş Köprü, Saray Hamamı, Çamlıbahçe, Kütahya Lisesi, Kışla Önü, şimdiki öğretmen evi arkası, şimdiki liselerin arkası, Cumhuriyet İlkokulu arkası, Linyit Okulu arkası. O da buradan nereye gidecek? Felent Çayı'na gidecek.
Şöyle olması lazım şuranın. Evet, bu da Behti Çayı. Bunun rengini mavi yapıyorum. Bu iki akarsu bizim için çok önemli. Bazı şeyleri anlamakta da daha önemli. Şimdi şuradan şu yol Terlemez Köprüsü'ne gelmişti. Bir de buradan Rıfat Efendi'ye, buradan Eski Kilise'ye kadar gidiyor ve buradan Banka Sokağa kadar iniyor. Bu da Saat Kulesi Sokağa kadar gidiyor ve buradan da burayla buluşuyor. Bunlar hem tarihi güzergahlar hem de tarihi şimdiki tarihteki önemli sokaklar veya şimdiki önemli sokaklara çıkıyor. Böyle çok daha var. Bir bu kadar daha, hatta çok daha fazla da çalışıyoruz. Mesela <clears throat> şuradan direkt olarak Soğuk Çeşme'yle Ok Meydanı'yla diyelim bağlanıyor yol. <clears throat> Bu sınır Kütahya'nın hem tarihi sınırı hem de tarihi güzergahları. Bakın şurada güzel bir güzergah daha var. Bu yollar üstünde ilginç olan hamamlar mesela bakın mesela hamamları işaretleyelim. Şu Balıklı. Önemli bir yol üstünde. Aynı zamanda köprünün hemen yanında. Bakın şu şimdi sadece kalıntıları kalmış olan Germiyan Hamamı. Bakın şu Şengül Hamamı. Bunlar Osmanlı hamamları ama aynı bölgede bazılarının üstünde Bizans'ta bile, belki Roma'da bile hamamlar vardı. Mesela bakın Kazasker Hamamı. Ya da bakın Eydemir Hamamı. Bakın hamamlar hem çarşıya çok yakın hem hepsi ana güzergah üzerine çıkıyor. Şuradan Kazasker'i de bulayım. Evet. Şimdi olmayan. Dahası ilginç olarak hem Germiyan hem Selçuklu eserleri bu ana yollar üzerine çıkıyor. Bakın Arslan Bey Camii ya da Meydan Camii tam burada. Bakın Hazar Dinari Mescidi dönenlerin arkasında.
Tam burada. Bakınız tam en merkezi yer Saadettin Camii. Tam burada. Müthiş. Bakın Mevleviliğin merkezi Rıfat Efendi tam ana yol üstünde. Ya da bakın tam şurada Lala Hamamı. Tabi burada restorasyon sırasında çekilmiş. Bakın tam burada Rum Hamamı, Gavur Hamamı var. Gerçekten müthiş. Dahası mesela güneyden geldiniz Aizana'ya kale yolundan gideceksiniz. Bakın şu yol. Biz Hıdırlık Tepesi'ndeki mescit herhangi bir mescit sanıyoruz ama o da güzergah üzerindeki mescitlerden biri. Dağ yolu üzerindeki bir mescit. O da Selçuklu eseri. Hıdırlık Mescidi. Müthiş. Mesela Balıklı Tekkesi Balıklı'da veya Darülkura burada. Mesela tam yol üzerinde bugüne ulaşmamış Kütahya'nın en eski camilerinden biri Güdük Minare. Tam yol üstündeydi. Meydan Caddesi ile Kobak Caddesi'ni birbirine birleştiren yol üzerindeydi. Yani buradan şunu çıkardık. Antik yollarla kale kapılarını birleştiren ve bu yolları birbirine birleştiren yerler şehrin bugünkü tarihi sokakları, hamamlar, çoğu çeşme ve Selçuklu ve Germiyan eserleri de bu yollar üzerine yapılmışlar.